Gel dedin geldik abi.
Emrindeyiz usta.
Millet düğüne derneğe giderken çeyrek altın takacağım diye 10 takla atıyor. Siz burada tatlının üzerine altın koyup mu yiyorsunuz?
Yesene.
La oğlum siz hasta mısınız? Manyak mısınız siz ya?
Karambar Kamyoncular Derneği baba. Ya yok ben çıksın izleriz ya. Ne zaman geliyor? Bilmediğimden soruyorum. Abi onlar gerçek altın mı? Herhalde lan. Deli misin oğlum? Gerçek altın. Değil oğlum değil. Gerçek altın falan değil ya. Dalga geçmeyeceğim de hani düşünsene oğlum mantıklı mı yani gerçekten altın eritip yemeğe koyup yesek? <laughs> 925 ayar mı? He. Oğlum ben gidiyorum 70 liralık 80 liralık ya pardon, kaç lira o? Diyelim ki 180 liralık eti söylüyorum. Üstüne o altını bir alıyorum. Onları stokluyorum stokluyorum stokluyorum. Hatta ben sana dur altın folyo. Bak folyoları onların 27 bin liradan başlıyor altın. <laughs> Ya canını yerim senin dur. Altın folyo kaç paraymış bakalım. Yemek, gıda, tüketilebilir, tüketilebilir, tüketilebilir altın folyo. Alışveriş, yenilebilir de çıkıyormuş. Kardeşim 25 yaprağı 66 lira. 100 adet 24K altın yaprak yenilebilir altın folyo 700 lira. Craft Hobby. Aslında dalga geçerken ben malmışım değil mi? Yanlış biliyormuşum. Ne oğlum 1001 çeşit 5 liraya bile var lan. Altın tozuna kadar çıkmış. Tuz yerine tuz döküyorsun. Altın döküyorsun. Aa, bazıları gerçek altın zaten. La oğlum yürü git, ne gerçek altını ya. Ne işi var altının yemeğin üzerinde? Niye ben altını sıçıyorum ya? Ama bilen varsa doğrultusunu söylesin yani. Benim hiç aram yok öyle şeylerle. Tam kaplama veya değil işte. Gerçek altın mı sorusunun cevabı o mu sence? Donate bakar mısın abi? YouTube aboneliklerini göstersene. İkinci video efso. Bedava gaz gerçekmiş. Osurarak mı yapıyor?
Herkese selam, Serdar Baş.
Hadi abi hadi bak dağıldım ben. Grant'a girek ya. Koptum ya. Vallahi koptum. RR'ye sor abi. Doktor hoş geldin.